Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde iki bilinmeyenli denklem sistemlerinin çözümünü göreceğiz. İki bilinmeyenli denklem sistemleri birinci dereceden de olabilir, ikinci dereceden de olabilir. E, iki bilinmeyenli derken içerisinde x'li, y'li, a'lı, b'li, m'li, n'li denklemler demektir. İki tane bilinmeyen olacak. E, birinci dereceden derken sadece x'li, y'li, üç x'li, dört y'li gibi ifadeler ama ikinci dereceden derken de x kareler, y kareler bulunduran ifadeler olacak. Artık orada e, çember denklemleri, parabol denklemleri, e, her türlü işlem e, devreye girecek. Arkadaşlar iki bilinmeyen denklem sistemlerini iki yoldan çözüyoruz. Birisi yok etme yöntemi, e, adından belli, ifadelerde artılı eksili olanlar toplama çıkarma yöntemleriyle e, toplanarak iki denklem yok edilecek olan ifadeler yok edilir. E, diğeri de yerine yazma yöntemi. Bu e, denklemlerden bir tanesinden e, bir bilgiyi alıp diğer denklemde yerine yazmayla e, gerçekleştirilen bir işlemdir. Şimdi bunlarla ilgili e, örneklerimize bir bakalım. Toplamları altı ve farkları dört olan e, tam sayıları e, bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar toplamlarını altı yaptınız, farklarını arkadaşlar dört yaptınız. Bunlar normalde iki yöntemle de çözülür. Hem eleme yöntemiyle hem yerine yazma yöntemiyle. Biz şimdi eleme yöntemiyle e, bir gidelim. Bunları taraf tarafa toplarsanız iki x gelecektir. Y'ler götürecektir. on oldu. Bu sefer x'lerin bir tane, x'lerin değerini beş bulduk. Bu x'leri herhangi bir tanesinde yerine yazarsanız ister bunda ister şu yukarıdakinde fark etmez. Bu sefer de y değerini de bir olarak bulmuş olacaksınız. Çözüm kümesini yazarken e, küme işareti içerisinde e, ikili şeklinde yazılacak ama önce x'ler yazılacak sonra y'ler yazılacak. Yani bu çözümün e, beş virgül bir e, olduğunu e, göstermiş olduk. Şimdi bizler E, grafik e, sisteminde neler yapıyoruz? Bir de onu görelim. Şimdi arkadaşlar x artı y eşittir altı grafiğini e, çizeceğiz önce. Sonra e, x eksi y eşittir dördün e, grafiğini çizeceğiz. En sonda da büyük bir grafikte biz kendi çözüm kümemizi e, sergileyeceğiz arkadaşlar. Grafik çizerken arkadaşlarım e, x'e sıfır verirsiniz, y'yi bulursunuz. Yani altı. Y'ye de sıfır verirsiniz. Bu sefer de x'i bulursunuz altı. Yani sıfır virgül altı altı virgül sıfırdan geçeceğine göre geçeceğiniz yerler şuralardır arkadaşlar. Buralar altı sıfır, şuralarda sıfır virgül altıdır. Birincinin grafiği tamam. X'lere sıfır verdiğiniz zaman sevgili arkadaşlarım y'sini eksi dört bulacaksınız. Y'ye de sıfır verdiğiniz zaman sevgili arkadaşlar x'ini dört bulacaksınız. Bu sefer bu grafikte sıfır virgül eksi dörtten geçecektir şurası. Yani sıfıra eksi dört diye yazayım orayı. Bir de dört virgül sıfırdan geçecektir. Onu da şurada belirtmiş olalım. Aa, biz şimdi grafiklerimizde ne yaptık? Şuradan bir grafik çizdik.
Bir de şuradan bir grafik çizdik sevgili arkadaşlar. Burası eksi dörttü, şurası artı dörttü, şurası artı altı idi, burası da artı altı idi. Biz bu grafiklerde kesiştiğimiz kaç nokta varsa çözümümüz o kadar noktadan oluşuyor. Bakın sizin çözümünüzde tek bir tane nokta buldunuz, x'li y'li. Bu iki çözüm değildir, tek çözümdür. Çünkü sistemde sadece x yoktur, y'de olduğu için x'li y'li tek çözüm yapılıyor demektir. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu x'inizin beş, y değerinizin de bir olduğu ve tek çözüm olduğu anlamını taşıyor. Devam edelim. Bir başka soruda. Ee, bakın arkadaşlar, artılı eksili ifadeler verilmiş. Bunları e, payda eşitleyerek denklemi bir hale getirmeye çalışabilirsiniz. E, bu biraz işimizi uzatır. Bundan uzak duralım. Eleme yöntemi e, gayet güzel olabilir. Mesela şuradan gördüm. E, artılı eksili olanları e, gördüm. Dolayısıyla bunları bir yerde buluşturmanız lazım. Yukarıdaki katsayı e, sekiz yapılması gerekiyor. iki ile genişletin mesela. iki ile genişletirseniz sevgili arkadaşlar sekiz bölü x oradan, eksi on sekiz bölü y buradan ve eşittir on dört gelmiş olacak. E, aşağıya aynen yazalım. on iki bölü y geldi. Eksi sekiz bölü x geldi. Bunlara dokunmadık. Eksi sekiz oldu. Şimdi sizler bunları toplayacaksınız. Topladığınız zaman sevgili arkadaşlar şununla şunun artılı eksili olduğu için götürdüğünü, e, geri kalan e, ifadeleri de toplarsak eksi altı bölü y e, kalmış. Bunun cevabının da buradan altı olduğunu e, görmüş oldum. E, tabii ki buradan y değerlerimizin e, eksi bir olduğunu ben e, direkt bulmuş oluyorum. Şimdi <coughs> nereden bulacağız x'i? X'i istediğiniz denklemde yerine yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Üsttekilerde alttakilerde hiç fark etmez. Yerine yazdığınız zaman sekiz bölü x dediniz. Sonra eksi on sekiz bölü arkadaşlar y yerine eksi bir yazıyorum. Bakın şöyle. Eşittir on dört çıktı. Yani arkadaşlar sekiz bölü x artı on sekiz on dört ise eğer e, buradan sekiz bölü x'in değerini e, diğer tarafa atarsam eksi dört olarak bulurum. Yani x dediğimiz şeyi e, içler dışlar çarpımı yaptığınızda e, eksi iki olarak bulmuş olursunuz. Peki çözüm kümesini nasıl yazacağım? Çözüm kümesine gelince arkadaşlar küme işlemi içerisinde sizler şunu yapmanız lazım. E, X değerlerine e, öncelik vereceksiniz. Eksi iki, Y değerleri de eksi bir şeklinde e, burada sonuçlanmış olacak. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir tane e, soru geldi. Bu sorunun çözümü için e, şimdi eleme yöntemi yapabilirim. Birinden alıp yerine yerine yazma yöntemi de yapabilirim. E, bir eleme yöntemiyle göstereyim e, durumu size. Yukarıdaki denklemi arkadaşlar e, mesela X'leri götürmeye çalışalım. Yukarıdaki denklemi sekiz ile çarpalım. Aşağıdaki denklemi eksi yedi ile çarpalım. sekiz ile yedinin katsayılarını değiştirdim. Yani ne olmuş oldu? Onları hemen bir görelim. elli altı x artı altmış dört y buyur, sekiz ile otuz yediyi çarpacaksınız. iki yüz kırk, yedi sekizin elli altı, iki yüz doksan altı yapıyor herhalde. Aşağısı eksi elli altı x gelecek. Eksi kırk dokuz y gelecek. Şimdi yedi ile otuzu çarptığımız iki yüz on, yedi sekizin elli altı, eksi iki yüz altmış altı geldi. Biz bir toplama işlemi yaptığımızda göreceğiz ki şunlar götürecekler. Eleme yöntemi de zaten buna diyorlar. Kaç kaldı? on beş y dediğimiz ifadenin otuz olduğunu e, gördüm buradan. Değil mi? Y'sini arkadaşlar iki olarak tespit ettim. <coughs> Şimdi sizler y gördüğünüz yere iki yazarsanız, istediğiniz bir denklemde mesela şurada kullanalım. Y gördüğünüz yere iki yazarsanız sekiz x artı on dört eşittir otuz sekiz gibi bir şey. Yani sekiz x eşittir yirmi dört gibi bir şey. Yani x de üç gibi bir şey olmuş olur. O zaman arkadaşlarım denklemin çözüm kümesinde y'leri ve x'leri tespit ettikten sonra siz çözüm kümesini şöyle yazabilirsiniz. Çözüm kümesi önce x'leri yazacaksınız. Sonra y'ler gelecek arkadaşlar. E, x'leri kaç bulmuştunuz oradan zaten belli. E, arkadaşlar üç bulmuştunuz. O zaman buraya üç yazacağım. Y'leri kaç bulmuştunuz? iki bulmuştunuz. Yani bu sorunun çözüm kümesi üç virgül ikidir. <coughs> Şimdi ikinci yolda şöyle söylemeye çalışacağım. Bir benzer e, yöntemdir zaten bu. Ama e, diğer yolu da e, en azından birinden alıp birine yazma yöntemini de bununla başlatmış olalım. Yerine yazma yöntemi. Sevgili arkadaşlar, denklemleri bir kez daha yazayım. Yani yedi x gelecek artı sekiz y gelecek eşittir otuz yedi idi. Sonra sekiz x geldi buradan, artı yedi y geldi eşittir otuz sekiz geldi. Şimdi bunlar taraf tarafa toplarsanız dikkat edin. on beş parantezinde x artı y geldi ve yetmiş beş geldi. Buradan benim çok daha basit bir formül elde ettiğimi gördünüz. Yani buradan bir de y'yi yalnız bırakayım. beş eksi x gibi. Çünkü biraz sonra herhangi birinde yerine yazacağım istediğinizde. Buna da yerine yazma yöntemi diyeceğiz işte. Hemen devam edelim çalışmalarımıza. yedi tane x'iniz var zaten. Şu yediyi yazalım. yedi tane x'iniz var zaten. Artı sekiz tane y yerine beş eksi x'i yazmam gerekti. Ve bu denklemi çözüyorum. yedi x gelecek arkadaşlarım. Sonra bir kırk gelecek.
Sonra bir eksi sekiz x gelecek ve bir otuz yedi ile karşılaştım. Şimdi siz yedi x'ten sekiz x çıkarsanız eksi x kalır. Bu da öbür tarafa giderse eksi üç kalır. Bakın köklerden bir tanesini üç buldum. Yerine üç yazarsanız y değerini de iki olarak bulursunuz. Bu sorunun da çözümünü bu şekilde iki yoldan göstermiş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi <coughs> x var denklemde, y var, bir de m var ve x çarpı y'nin en büyük değerini benden istiyor. Çarpımların en büyük olabilmesi için önce şu yabancı olan e, m'leri yöntelmek istiyorum. Ben bir toplama işlemi yapmak istiyorum. Topladığınız zaman x'lerden e, ve y'lerden birer tane pozitif olarak kalacak. Bunları topladığınız zaman da yirmi dört olacak. Bakın direkt basit bir formüle geldim. Şimdi çarpımların en çok olabilmesi için burası bir sayı sorusudur. Mümkün olduğu kadar sayıları birbirine yaklaştıracaksınız. Hatta eşit yapacaksınız. Yani on iki, on iki, yirmi dört yaparsa çarpımımızın sonucunu da on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört olarak en fazla bulmuş olursunuz. Bu sorunun çözümü de bu. Ha, çözümün diğer yöntemle e, yapılışını hemen göstereyim. Mesela ikinci hani yol olarak göstermiş olalım bunu. Sizler toplamlarını arkadaşlar yirmi dört dediniz ve bizden çarpımlarını istiyorsunuz. Çarpımları bir tanesinden yerine e, değerini alıp diğerini de yerine yazmakla e, bulunuyor. E, eksi x kare artı yirmi dört x gibi bir şey gelmiş oluyor. Bu bir parabol denklemidir. Aşağı doğru bakıyor ve parabolde en büyük değer olan maksimum değeri soruyor. Biz bunları yaparken arkadaşlar eksi parantezini alalım. Ee, sizlere daha önceden söylemiştim. R ve K'dan yapmayın. Tam kare yapmaya çalışın bunu. Burası x eksi ikinin karesi, şey x eksi on ikinin karesi eksi yüz kırk dört olacağından dolayı e, sonucunuzu tekrar düzenliyorum. Eksi e, x artı on ikinin karesi artı yüz kırk dört geldi. Sevgili arkadaşlar, bu parabolün tepe noktasının koordinatlarını yazdığınızsanız bunun yüz kırk dört olacağını şuradan görürsünüz. Çünkü şurası tepe noktasıdır ve o tepe noktasının koordinatlarını hemen söylüyorum sizlere. Eksi on ikiye yüz kırk dörttür arkadaşlar. Bu tepe noktasının koordinatları. Şuralarda biraz zor çalışmalar yaptım. Ee, olay budur. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, geldi bir e, ikinci derecede denklem. Biraz öncekiler birinci dereceden e, denklemlerdi. Şimdi ikinci dereceden.
Ee, bu konu tamamen çarpanları ayırmayla halledilecek bir konu. Hemen çarpanları ayıralım. X eksi y gelsin, x artı y gelsin. Sonra da bir tane daha x artı y gelsin. E, eşittir on geldi. Çarpımla, çarpanları ayırdım ve e, bulduğum değerleri yerine yazdım. Mesela x eksi yediye y'ye dört yazdım. dört tane x artı y, bir tane daha orada x artı y, beş tane x artı y'nin cevabını on buldum. O zaman ben x artı y'nin cevabını iki buldum. Şimdi yan tarafa hemen geçeyim. Farklarını dört buldunuz. Toplamlarını iki buldunuz. Böyle şey olur mu demeyin çünkü eksili artılı sayılar var. Arkadaşlar bunları taraf tarafa toplarsam, eleme yöntemiyle yaparsam iki x'in altı olduğu yerde x'ler üç bulunur. Herhangi bir tanesini yerine yazarsanız üçü, mesela şu üçü şurada yerine yazarsanız y'yi de eksi bir bulursunuz. O zaman ben çözüm kümemi hemen yazmış olayım. Birincisi üç, ikincisi eksi bir. Çözüm kümem üç virgül eksi birdir. Bunları taraf tarafa toplarsanız iki olur. Birincisinden ikinciyi çıkarsanız da cevabınız arkadaşlarım dört olur. Yani doğru olmuş oluyor. Y'yi kaç bulmuştuk arkadaşlar? Eksi bir değil mi? Evet.